Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan Kirişci duyurdu, ödemeler bugün yatıyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, 24 milyon 339 bin 311 TL'lik tarımsal destekleme ödemelerinin bugün çiftçilerin hesaplarına aktarılacağını bildirdi. Bakan Kirişci, Twitter'daki hesabından yaptığı açıklamada, 24 milyon 339 bin 311 liralık tarımsal destekleme ödemelerini bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarıyoruz. Hayırlı ve bereketli olsun, diye ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.